Hazır mıyız? Ne yapıyoruz? Okçuluğa başlamadan, ok atmaya başlamadan önce ısınıyoruz. Mandallama yapacağız lastikle. Önce baş parmak dik, vücut dik. Oku atacağımız zaman nefesi bırakıyoruz. Bırak. Tekrar gördük. Bıraktık. Düz tutmaya çalışın. Eğer kolunuzu şu şekilde koyarsanız diğer kola geçelim. Müdürümüz Ertuğrul Bey, Ertuğrul Kemal Bey. Sağ olsunlar bugün. Ya Hak! Tekrar. Ya Hak! Tekrar. Hak! Ya Hak! Evet. Tekrar. Nişan al. Ya Hak! Ya Hak! Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Lütfen işte
İnşallah. Nişan al. Ya Hak!
Ya Hak!
Tekrar. Nokta. Bir daha, bir daha yukarı. Ya
Ya
Üç.
Ya
İki, üç.
Ya Hak! Ya Hak!
Bir, iki, üç.
Ya Hak!
Ee, Geleneksel Türk Okçuluğu eğitimleri Erzincan Gençlik Merkezi'nde devam ediyor. Ee, milli ve manevi bir değerimiz olan ge- e, geleneksel Türk okçuluğunu gençlerimiz aracılığıyla yaşatmak, e, onlara tanıtmak ve gelecek kuşaklara aktarmak için e, burada faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Burada e, küçük ve büyük yaş grubu olarak E, haftanın belirli günlerinde, belirli saatlerinde gençlerimizin serbest zamanlarında e, hem spor yapıyoruz hem de e, bu önemli değerimizi, bu önemli mirasımızı gençlerimize aktarıyoruz.
Yaklaşık iki yıl önce geleneksel Türk okçuluğuyla tanıştım. Daha önceden okçuluğa bayağı bir merakım vardı. Bu merakı gidermek için e, köyde ilk başta kendimiz tahtadan yaptığımız oklarla ve yaylarla e, bunu gidermeye çalıştık. Lakin e, ilk geldiğimiz yıl pandemiden çıktığımız zamanlarda Erzincan'da böyle bir etkinliğin olduğunu duyduk. Arkadaşımla, arkadaşlarla beraber e, koşa koşa seve seve geldik.
Bu sporla tanışmam tesadüf eseri oldu aslında. Daha önce bir merakım, ilgim de yoktu ama bu e, kurstan sonra e, yaklaşık bir yıldır bu sporu yapıyorum ve gerçekten kaliteli vakit geçirdiğimi hissediyorum. Günün yoğun temposunun üzerine bu sporla burada hem spor yapıyoruz hem kaliteli vakit geçiriyoruz. Ş- Şimdi tarihimizin e, asırlardır süregelen bu e, atasporunu burada bunu e, yapıyoruz, öğreniyoruz hem de gelecek kuşaklara aktarıyoruz. Yani bunu yapmak her bilinçli Türk gencinin vazifesidir diye düşünüyorum. Ne demiş Gazi Mustafa Kemal? Geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez. Geçmişimizle özdeşleştirdiğimiz bu sporu e, bileceğiz ve bildireceğiz.